Nasıl yardımcı olabilirim?
Ah Yeşim kızım geliverdim ben. Sen de açtın tekrar, çok güzel oldu. Baştan telefonu böyle bir kızlar açtı. Oynak şıplak hoş geldin dıbıp dıbıp yaptı. Ben de korktum. Sen dedim ay ne oluyor bu oğlan da şarkı mı söylüyor bizi karşılarken. Onlar sen değilsin değil mi telefonu karşılarken şarkı söyleyenler?
Öncelikle ses yanıt sisteminde e, görüşmüş olduğunuz size nasıl yardımcı olabilirim?
E, az önce aradım ya kızım, ben tanımadım mı? Nazmi amcam ben.
Nazmi Bey numarasını öğrenmek istediğiniz kişi veya kurumun ismini öğrenebilir miyim lütfen?
Köfteci Bahri. Bahri'yi öğreneceğim ben. Hiç tanımazlıktan geliyorsun. Az önce konuşmadık mı Yeşim kızım?
Köfteci Bahri olarak sorgulama işlemini gerçekleştirmekteyim.
Evet. Sen beni hatırlamadın mı Nazmi amcayı?
Biraz önce de görüşmüş olduk.
Hah, oradan ben. Soğuk davranıyorsun.
Köfteci Bahri olarak Akçaabat'ta sorgulama işlemini gerçekleştirdim size yardımcı olabilmem için.
Artık ben sormadan Akçaabat'a bakıyorum maşallah. Tanıdın amcanı tabii. Akçaabat'ta var mı Bahri?
Köfteci Bahri olarak Akça, Akçaabat'ta herhangi bir telefon kaydı bulunmamaktadır. Köfteci Ali olarak bir kayda ulaşmaktayım Akçaabat merkezli.
Ali tanır mı Bahri'yi sence? Soralım mı ondan bir alayım ben sorayım mı Bahri'yle tanışırlar mı onunla?
Dilerseniz bu numara bilgisini görüştüğümüz tarife üzerinden görüşmenizi sağlayabilirim. Görüşmek ister miydiniz?
Yo ben benim bedava kontörlerim var. O da alırım da ben şimdi çok yazmasın. Ben önce bir Bahri'yle emin olmak istiyorum. Adapazarı köfte meşhur derler, bir de ıslama köftesi vardı onun güzel ekmeği falan verirler böyle yağlı. Bir Adapazarı köfte için bakabilir, Adapazarı'na bakabilir miyiz acaba Bahriye? Oraya gitmiş olabilir bu.
Vermiş olduğunuz bilgilerle rehberimde bir arama gerçekleştiriyorum.
Heh, Adapazarı.
Sakarya Adapazarı olarak.
Heh, Sakarya Adapazarı'na gitmiş olabilir.
Sakarya Adapazarı'nda Köfteci Bahri olarak herhangi bir telefon kaydına ulaşamamaktayım.
Allah Allah, yer yarıldı dibine girdi bu Bahri'yi ben nereden bulacağım kızım? Bir, ne başka köftesi meşhur, nereye bu adam nereye gitti dükkan açtı yedi yıl önce yedik köfteyi veremiyoruz parayı. Ben bu para ödeyip borcu taktık gittik adama, ben bilemedim onun dükkanı kapatıp gideceğini. O zaman ben şey yapamıyordum. Haylaz biriydim hiç şeyde yani borç para falan umurumda değildi. Hacca gidip geldim ben, ondan sonra bu bütün şeyleri ben borçlarımı kapatıyorum yavrum. Bahri'yi bulmam lazım. Nasıl bulalım kızım? Bana bir yardımcı ol ne alırsınız. Bahri'yi bulalım.
Size yardımcı olabilmem için bana verebileceğiniz soy isim bilgisi var mıydı? Dilerseniz Bahri Bey'in soy ismini öğrendikten sonra isim ve soy isimden sorgulama işlemini gerçekleştirelim.
Ee, ben ne diyeyim peki şey olur ya böyle uydursak olur mu? Ben bilemiyorum ki hiç adamın soyadını. Öğreneceğim biri de yok. Bu taşındı gitti mahalleden.
Dilerseniz Türkiye genelinde tekrar sorgulama işlemini gerçekleştirelim.
Ha, yeni bir Bahri doğmuş olabilir diyorsun. Her an sisteme gir. Bak bakayım o zaman. Hadi bak, belki yeniden gelmişti Bahri. Peki bu bir şey diyeceğim. Bahri kaydını sildirmiş olabilir mi sizden?
Köfteci Bahri olarak rehberde numarası farklı bir isimle geçiyor olabilir.
Ha. Bir de şeye bakıver o zaman.
Evet.
A- Aydın'a bakıver. Belki orada da gösteriye gideceğim ben orada. Bir bakıver bakayım. Aydın'da var mı? Oraya gittik çok bir daha gidivereceğim ben oraya. Orada pa- pazar sergi var. Orada ben gidiyorum sürekli. Bir bak Aydın'a bakıverebilir misin Aydın'a?
Aydın ilinde sorgulama gerçekleştirdiğimde Köfteci Dede, Köfteci İsmail Demirel, Köfteci Enişte ve Köfteci Ramiz olarak kayıtlara ulaşmaktayım.
Yo.
Köfteci Bahri olarak herhangi bir telefon kaydı bulunmamaktadır.
Acaba dükkana telefon mu çektirmedi bu? He? Dükkana telefon çektirmediyse o zaman cepten konuşuyor olabilir.
Kurumun ismi rehberde farklı geçiyor olabilir.
Ha. Ha kurumu ku, kurum ismi olarak bakacağım. O zaman şey olarak bakıver bakayım. O zaman şey yapabilir bu. Tamam. Bahri Burger olarak bak bakayım. Belki bu böyle daha liberal olsun diye Bahri Burger yapmış olabilir. Büyük bu.
Bahri Burger olarak sorgulama işlemini gerçekleştirmekteyim.
Ha. Bahri Burger olarak bakalım. Öyle ha sen kurumsal dedin, jeton düştü bende. Tabii Bahri Burger yapmazsa olmaz tabii. Bahri Burger.
Aydın ilinde sorgulama işlemini gerçekleştirmekteyim.
Olabilir, olabilir.
Bahri Burger olarak Aydın ilinde herhangi bir telefon kaydına ulaşamamaktayım. Dilerseniz Trabzon Akçaabat olarak sorgulama işlemini gerçekleştirebilirim.
Bakın. Genel olarak bakabilir misin? Türkiye gençliği hakkımız doğacak. Tekrar arayacağız şimdi bu Bahri kim bilir hangi taşın altına giydi. Bah.
Türkiye genelinde sorgulama işlemini gerçekleştirmekteyim.
Ha, Bahri Burger olarak bakıver.
Türkiye genelinde Bahri Burger olarak herhangi bir telefon kaydı bulunmamaktadır.
Ee, o zaman tersini yapalım. Burger Bahri olarak bakıversek acaba.
Burger Bahri olarak Türkiye genelinde sorgulama gerçekleştirdiğimde herhangi bir telefon kaydına ulaşamamaktayım.
O zaman bir de şeye bir bakıver kızım. Sana zahmet yok. Kusura bakma ne olsun. Bahburg olarak bakabilir misin? Kısaltılmışı güzel olabilir belki. Bahburg olarak açabilir. Ya Almanya falan da gider bu belki şimdi. Oralara kaçmıştır. Bahburg.
Bahburg olarak sorgulama işlemini gerçekleştirmekteyim.
Eh.
Bahburg olarak sorgulama gerçekleştirdiğimde herhangi bir telefon kaydına ulaşamamaktayım.
Ha. Bir de sana zahmet oluverecek kızım. Bukbah olarak bakabilir miyiz acaba? Bütün ihtimalleri deniyorum ben bu adımı borcumu ödemem lazım. Bukbah.
Grup olarak sorgulama gerçekleştirdiğimde herhangi bir telefon kaydı bulunmamaktadır.
Heh. O zaman lan bütün Türkiye'ye bakıverdi mi Bukbah aslında alsa ne güzel makul olmuş. Ah salak Bahri, ah bunu bir akıl edemedim bak borcumu da ben nasıl ödeyeceğim ben sana. Yok mu o da?
Vermiş olduğunuz bilgilerle Türkiye genelinde sorgulama gerçekleştirdiğimde herhangi bir telefon kaydı bulunmamaktadır.
Çok teşekkür ederim kızım. İyi geceler diliyorum sana yanaklarından. Hadi mıncırdım bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi mıncırı verdim yanaklarından.